Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalım Tığ Oyalarıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım kızlar. Bunu seçtim anlatmak için. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Sıralı bir model. üç sıradan oluşuyor. Ee, yani kolay, çok kolay bir model. Şöyle göstereyim. Önce alt kısmını yapıyoruz. Sonra beyaz iple şu orta kısmını yaptım. En sonunda üst kısmını yapıyorum. Bu şekilde göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok kolay. Yani e, şöyle kamera açımı da ayarlayayım ve netleyeyim. Sıralı modellerin hiçbir zaman bence modası geçmiyor. Sürekli zaten sizler de sıralı modelleri istiyorsunuz ve gerçekten de hani sıralı modellerin e, yapımı daha çok izleniyor kanalımda. Böyle çeyizlik ya da gündelik kullanmak için hediyelik de olabilir. Yapabileceğiniz hoş bir model. Şimdi hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Videonun sonunda şu kısımları da tamamlamış oluruz. Hem altı, ortayı, üst kısmı ve finalinde güzelce böyle e, modelimizi de ütülerim. Sizlere göstermiş olurum inşallah. Hani model A buymuş deyip videomu kapatıp gitmenizi istemem. Çünkü gerçekten hoş bir model. Burada azıcık bir başladım gösterdim ama biraz daha ilerlediğimizde, modelimizi biraz daha devam ettirdiğimizde daha güzel düşeceğini düşünüyorum. Yani yazmaya daha güzel yakışacağını düşünüyorum. Hemen yapımına geçmek istiyorum hanımlar. Şimdi şöyle, bu arada arka planda geçecek olan araba sesleri ya da farklı sesler duyarsanız kusura bakmayın. Çünkü balkonda çekiyorum bu videoyu. Şimdi e, benim elimde şöyle iki ipim var. Şöyle göstereyim. Ben bu iki ipimi seçtim. Bir de mor bir tülbentim var. Şöyle hemen tığıma ipimi takayım. Sıfırdan başlangıcını anlatacağım kızlar. Şöyle tığ battıya çık sökülmüştü. Şimdi şöyle elimize ipimizi doluyoruz. Ben size sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Tığ battıya ipinizi sabitledikten sonra beş tane zincir çekiyorsunuz. iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektikten sonra başını iki doluyoruz. Aşağıda bir, iki, üçüncü kutucuma batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra ikişer çekerek trabzan ile yukarı çıktım. beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Hemen çektiğim trabzanımın te-, e, içine batarak bunu sabitliyorum. Burada bir yuva edinmiş olduk hanımlar. Daha sonra bu kısmı sık iğne ile dolduracağım. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğnemi yaptım. Yedinciyi tığ battıya batıyorum kızlar. Battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekerek tekrar yukarı çıkıyoruz. Başını iki doluyorum. Aşağıda bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki trabzanla yukarı çıktım. Şöyle kameramızda netleyelim. Hemen beş tane zincir çekiyorum. Buraya bir yuva ediniyorum. Şuradan girip hemen bakın altından giriyorum. Kapattım beş zincirlik yuvamı. Şöyle bir göstereyim. Şu tepe kısmını yaptık şimdi. Şimdi şu kısmı sık iğne ile aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ile aşağı indik. Hemen yedinci dibine batıp kapatıyorum kızlar. Tekrar beş zincirle yukarı çıkıyorum. beş oldu. Modelin alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Başına bir, iki kez doladım. Aşağıda bir, iki, üçüncü kutucuğuma battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki trabzanla yukarı çıkıyoruz. Daha sonra üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum ama sizin eliniz gevşekse dört zincir de çekebilirsiniz. Hemen trabzanın altından girdim. Kapattım. Buradaki trabzanı altı sık iğne ile dolduracağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş ve ay pardon <laughs> altı tığım çıktı. altı tane buraya sık iğne ile doldurduk. yedinciyi dibine batıyorum kızlar. Ee, bu şekilde alt sıramız devam ediyor. beş zincir çekip trabzan yapıyorsunuz. Sonra e, burada bir yuva edinip daha sonra şu kısmı sık iğne, iğne ile dolduruyorsunuz. Biraz daha yakınlaştırayım. Alt kısmımız bu şekilde. Hemen orta kısmın yapımına geçeceğim. Evet, şöyle. Elime ipimi çok doladığım için çıkarmam zor oldu. Şimdi şu beyaz kısmın yapımına geçiyorum kızlar. Hemen ipimi alayım. Burayı da yine sıfırdan başlangıcını anlatacağım size. Zorluk yaşamayacaksınız. Şöyle elime ipimi dolayayım ben. Şimdi kızlar ben burada bir saniye.
Evet. Şimdi ben beş zincir çekiyorum araya. iki, üç, dört, beş. Şimdi beş, e, aradaki geçişlerde beş zincir çekiyorum. Sizler sıfırdan başlangıcını şu şekilde yapacaksınız. Bakın burada tepeler yapmıştık hatırlarsınız. Şurada hani yuvalar yapmıştık. Yuvanın içerisine direkt sık iğne ile giriyorum. Battım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başını bir doladım. Bu yuvanın içerisine trabzanlarla e, dolduracağım. Başını bir aldım, yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı yaptım. Baştaki üç zinciri trabzan kabul ediyoruz. Sonra bakın bir, iki. Başını bir aldım. Battım, önce bir, sonra iki, sonra iki. üç oldu. Başını bir aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Daha sonra bir, iki, üç, dört, dört tane buraya trabzan yapmışız. dört tane trabzan yaptık. Sonuncu trabzanımızı üç zincir ile üç zincir çekerek dibine kapatıyorum. Burada beşli trabzan yapmış oldum. Bakın. Hemen beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Yandaki tepeye geçip batıyorum. Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. üç zincir, başını bir al. Aynı dibine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını bir al, dibine bat. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını bir al, dibine bat. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Toplamda bir, iki, üç, dört trabzanımız olmuş. Şimdi sonuncu trabzanı üç zincir çekerek dibine kapatıyorum. beş tane trabzan yaptım. Burası beş trabzan olduktan sonra araya beş zincir çekiyoruz. Geçişlerde, yani bir sonraki tepeye atlamak için araya beş zincir çekiyoruz. Sonra hanımlar hemen tepeme bat-, batıyorum görmüş olduğunuz gibi. Battım. Sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç, üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Başını bir alıp dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İlk çektiğimiz üç zinciri e, trabzan kabul ediyoruz. Şu anda iki tane trabzanım oldu. Başını bir aldım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını bir aldım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört trabzan yaptıktan sonra beşinciyi üç zincir çekerek tamamlıyoruz. Dibine battım. Aslında bu şekilde bile, şu haliyle bile çok güzel bir oya oldu. Devam edelim. Ara, aradaki geçişi sağlamak için beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Bir sonraki tepeye batıyorum. Hemen bunu da yapalım. üç zincir çekerek yukarı çıktım.
Başını bir doladım, yuvama battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını bir aldım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başını bir alıyorum. Batıp önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımı yaptım. Beşinci trabzan içinde üç tane zincir çekip hemen dibine kapattık. bir, iki, üç, dört. beş tane zincir çektim. Bir sonraki tepeme battım. Kapattım. Bir tane zincir çekeyim ve ben bunu keseyim. Evet. Orta kısmımız da bu şekilde kızlar. Aslında e, şöyle gösterecek olursam orta kısım sadece e, bu haliyle bile çok güzel bir oya olurmuş bence. Şöyle göstereyim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımızın yapabileceği çok şık bir oya olurmuş. Hemen üst kısmının yapımına geçmek istiyorum. Şimdi ben şurada kaldığım yerden tığıma ipimi geçireyim. Söktüm sanırım birazcık. Ben o söktüğüm yeri bir yapayım kızlar. Evet. Şimdi kızlar sıfırdan başlangıcını anlatacağım size. Kafanız hiç karışmasın. Şöyle göstereyim ben. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şuraya arkadan batıyorum. Şu kısma, bakın şuradaki beyaz kısma. Evet. Şimdi hanımlar size sıfırdan başlangıcını söylüyorum. Sizler e, üçüncü kısma sıfırdan başlamak için şu arada beş zincirlik geçiş yaptığımız e, zincirler vardı, görüyorsunuz. Bakın direkt buraya sık iğne ile giriş yapacaksınız. Ben e, biraz devam ettiğim için sizlere bu şekilde gösteriyorum. Ama eğer sizler sıfırdan başlıyorsanız şu kısma sık iğne ile direkt e, batacaksınız. Bu şekilde başlayacaksınız. E, şu andan itibaren benim anlatacak olduklarım sizin sıfırdan başlangıç aşamanızdır. Hemen devam ediyorum hanımlar. üç zincir çekerek başlıyorum. Başını bir aldım. Hemen battım yandaki yere. üç seferde yukarı çıktım. Başını bir aldım. Bakın o e, zincirin altından giriyorum. üç seferde yukarı çıkıyorum. Trabzan yaptım. üç oldu. Başını bir aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, dört oldu. Başını bir aldım. Hemen içinden girdim zincirimin. beş oldu. Buraya beş tane zincir yaptıktan sonra bir dakika saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bu araya, bu ara kısma beş tane zincir yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. En baştaki zincirimin tepesine, yani en baştaki trabzanımın tepesine batıp bu dört zincirimi kapatıyorum. bir, iki.
üç, dört. dört zincir çektim. Ön tarafa geldim. Bu dört zincirlik yuvama, bakın şurada dört zincirlik yuva yapmıştık. İçinden girip sabitledim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Hemen yuvamın içine girip kapatıyorum. dört zincir çektim. Yuvamın içine girip kapattım. dört zincir çektim. Yuvamın içerisinden girip kapattım. Toplamda bir sayalım. bir, iki, üç, dört tane olmuş. beş tane yapacağız. beş tane dört zincirlik yukarı pipirik yapacağız kızlar. beşincimi de buraya kapattım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane yukarıda dört zincirlik pipirik oldu. Bu aşamadan sonra üç tane zincir çekiyorum. Direkt en alt tabanıma batıyorum. Bakın şu şekilde. üç zincir çektim. Bakın şu en alttaki trabzanların olduğu kısma batıyorum. Altta altı tane trabzan olmuş oldu. Bakın. Hemen şimdi dört tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğu boşluğa geçeceğim. dört tane zincir çektim. Şuradaki beyaz tepemi şöyle elimle öne doğru kıvırıp arkadan yandaki zincire batıyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Bakın arkadan batıyorum kızlar. Hemen göstereyim size arkasını. Şu şekilde geçişleri yapıyorsunuz. Şimdi bakın şuraya batmış oldum. Tekrar devam ediyorum. üç tane zincir çektim. Başını bir doladım. Battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başını bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başını tekrar bir doladım. Beyaz e, zincirimin olduğu kısımdan girip battım. Dördüncü trabzanın başını bir doladım. Battım. Bu da beşinci trabzanım. Dört zincir çekiyorum. Ters çevirdim. En baştaki trabzanımın tepesinden batıp dört zincirimi sabitledim. Tekrar dört zincir çekip ön tarafa geldim kızlar. Şurayı bir boşaltayım. Hı. Şimdi buradaki dört zincirlik kısmı yuva ediniyorum. Kendimi içinden girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvama girdim. iki oldu. dört zincir çektim. Yuvama girdim. üç oldu. Üçüncü pipiriğim. dört zincir çektim. Yuvama girdim. dört oldu. Son kez beşinciyi yapıyorum. dört zincir çektim, battım. beş oldu. Burada beş tane pipirik yaptıktan sonra üç tane zincir çekip en aşağıda bakın trabzanların olduğu şu kısma batıyorsunuz. Batıyorum ben de. Ve kapattım. Tamamdır. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim kızlar. Hemen bakın yandaki tarafa geçeceğim. Şuradaki yandaki boşluğa geçeceğim. Nasıl geçiyorduk? Ee, arkadan, arka kısımdan batıyoruz şu şekilde. Bakın şunu öne doğru eğin. Şöyle şuradan batıyorum. Evet, bunu tekrar yukarı çıkaralım. Heh. Şimdi oldu. Üst kısmımız da bu şekilde kızlar. Ee, yeterince açıklayıcı olmuştur umarım. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa videoyu geriye sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Ben bunu burada bitireyim. Kestim. Bu arada ben tırnak makasımı sadece oyada kullanıyorum. Paketin, paketinden açtığımdan beri sadece oya yaparken kullandım. Başka hiçbir şeyde kullanmadım. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, kolay oluyor. Böyle küçük yerleri keserken makastan daha kolay kesiyorum. Yani tercih meselesi. Yanlış anlaşılma olmasın diye açıklama yapmak istedim kızlar. Hemen bakın. Modelimiz bu. Şu anda gerçekten dokunmaya kıyamıyorum. Ee, çok hoş oldu. Yani kendim yaptım diye söylemiyorum. Modelin kendisi güzel zaten. Kim yaparsa yapsın, e, model elinde harika duracaktır. Kızlar, e, hava kararmaya başladığı için modelimi balkonda çekiyorum. Işık problemim var. Oyayı size elimden geldiği kadar e, göstermeye çalışıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimiz budur. İster bu şekilde yapın, ister üst kısmına bunu, bunları e, yapın. Tercih size kalmış. Umarım anlatabilmişimdir. E, sürçülisan ettiysem affola, yanlış söylediğim ya da söyleyemediğim bir kelime varsa kusuruma bakmayın hanımlar. Burada sonuçta kamera önünde tamamen doğaçlama konuşuyoruz. Aklımıza ne gelirse onu söylüyoruz. Hatamız olduysa tekrar kusura, kusura bakmayın. E, yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Gerçekten yorumlarınız e, ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor benim için. Hani okuyorum, e, karşı tarafa ne şekilde anlatabilmişim ya da anlatamamışım bunları görüyorum. Hatalarım, eksiklerim, kusurlarım e, fazlasıyla eksiğiyle olabilir. Bunu bana yazarsanız ben de düzeltmeye çalışırım. E, tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum kanalıma vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı. Bir sonraki oya modeli videosunda görüşmek üzere hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.